kabirdeki durumu dünyada görenler. Dirilerin mezardaki nimetleri ve azapları anlaması ve baş gözüyle görmesi caiz olduğu Allahü Teala ve Resulü tarafından haber verilmiştir. Ehl-i sünnet âlimleri kabirde nimet ve azap olduğunu, bunun hem ruha hem de bedene birlikte olduğuna inanmak lazım geldiğini söz birliğiyle bildirmişlerdir. Akaid kitapları bunları uzun uzun bildirmektedir. İmamı Suyuti Hazretleri Şerhu's Sudur, Abdurrahman İbn Recep Hambeli Hazretleri Ehvalül Kubur kitabında İmamı Şa'rani Hazretleri Teskire-i bir muhtasarında bildiriyor ki Eshab-ı Kiram'dan Abdullah bin Ömer Hazretleri yerden boynu zincirli birinin çıktığını, bir adamın bunu dövdüğünü, zincirli adamın yerde kaybolduğunu, böylece toprağa girip çıktığını gördüm dedi. Resulullah Efendimiz bu zata o gördüğün kimse Ebu Cehil'dir. Kıyamete kadar kabrinde böyle azap çeker buyurdu. İmamı Taberani'nin bildirdiği bu hadis-i şerif, mezhepsiz İbni Teymiye'nin talebesi olan İbni Kayyım'ı Cevziye'nin kitab Ruh isimli eserinde de vardır. Buhari ve Müslim'deki hadis-i şerifte, eğer gizli tutabilseydiniz, kabir azabını benim işittiğim gibi size de işittirmesi için dua ederdim buyuruldu. Bu ve bunun gibi haberler, peygamberler ve evliya gibi herkesin de kabirdekileri görebileceğini bildirmektedirler. Evliyanın görmesi hiç inkar edilemez. Allahü Teala'nın kudreti ve ihsanıyla görmek.